Evet. Asel burada. Asel'in doğum gününü kutlayacağız. Ama saçını tarayalım mı Asel? Tamam saçını taradım. Evet bugün ne var? Doğum günün değil mi? Asel'in bakın pastası var. Asel. Kardeşlerin adını da yazdık. Asel ne var bunun içinde?
Pada.
Evet açalım mı?
Aç.
Sürpriz bakalım nasıl bir pasta almışız. Şuradan açalım.
Bir.
Bir saniye açabilirsem. Heh, buradan açacağım. Tamam. Hoppa! Güzel mi pasta? Evet. Sen kaç yaşına girdin?
Bir.
Bir kaç? Üç. Üç mü oldun yoksa bir mi?
Bir.
Bir mi oldun? Tamam. Bu senin pastan. Nereye gidiyorsun? Onları da mı koyacaksın? Getir Asel bak bunları da koyacakmış Serra. Çekiyor musun bunları bak. Gel Asel. Mumlarını koyacakmış. Asel gel. Asel'i çek. Hep Asel'in doğum günü çünkü. Koyayım mı buraya Asel? Tamam.
Asel doğum günü kutlu olsun.
Asel geç oraya otur. Asel simitimizi şey pastamızı nereden aldık Asel?
Burada.
Simit Center'dan aldık. Evet buradaki Simit Center. Asel bunu çekiyorum böyle. Dur bunu indireyim buradan olur mu?
Evet.
Tamam. Pastamızı şöyle çekelim. Evet.
Kırmızı pasta değil mi Asel?
Anne ile abi de gelsin okuldan.
Abi.
Evet. Büyük bir pasta aldık Asel'e. Hepimize yeter değil mi? Kocaman bir pasta. <laughs> Asel de küçük.
Aba. Aba.
Pasta da küçük.
Aba.
He?
Aba.
Aba yeter mi?
Aba gelecek. Aba da yiyecek. Abla da, abi de yiyecek. Kim kim yesin bunu?
Aba.
Başka?
Aba.
Abla? Başka? Abi?
Abi.
Abi başka?
Anne.
Anne başka?
Baba.
Baba tamam. Hepimiz yer miyiz bu pastayı?
Ada.
Ama pastamız çok büyük.
Burada.
Evet kocaman. Bunları yakacağız. Bunlar da mumlarımız. Abiyle abi gelsin. Bunlarla da devam edeceğiz. Şimdi bekleyelim abim ve ablalarımızın gelmesini.